Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz tek tek hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evinizden huzur, sağlık, mutluluk, bereket, afiyet, sıhhat, bol güzellikler, bol gülücükler, bol çiçekler hiç eksik olmasın dileği ile yeni diktiğim sardunyalarımdan geldim karşınıza. Bakın arkadaşlar, bu sardunyaları dikeli aşağı yukarı bir ay falan oldu. Sardunyalar bir ayda bu hale geldi. Sardunyaların e, şimdi eski, yani yazı atlatmış sardunyalarımızı budama zamanı. Budadığımız dalları isterseniz sulandırıp da su, suda, suya koyup köklendirip dikebilirsiniz. İsterseniz benim gibi direkt toprağa saplayıp, bakın ben direkt toprağa sapladım. Bakın buradan taze böyle filizini vermeye başlamış. Bunu saplayalı aşağı yukarı bir on beş gün falan oldu. Şu yaprağını bakın arkadaşlar, benim buradan şu yaprağını şöyle şöyle çıt kenarından almam gerekiyor. Çünkü gücünü buna versin, buna bu ona enerji harcamasın. Evet, sardunyalarımız e, budamazsak ne olur? Ben geçen yıl öyle bir hata yaptım. Budamadım. Kışa doğru o kadar güzel açmaya başladılar ki bu sefer de ilkbaharda gerilemeye başladılar. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Her şey zamanında güzel. Gerçekten her şey zamanında çok daha iyi. Bakın benim şuradan mesela şöyle küçük bir e, yeni diktiğiniz sardunyalarınızın yaprakları böyle çok güzel bir şekilde gelişiyorsa, bakın altlı üstlü yaprakları böyle ta- taze taze vermeye başlamış sürgünlerini. Mesela buradaki şu yaprağı, şu yaprak kalacak. Şu aradaki yaprağı şuradan alacağım arkadaşlar. Gücünü çok fazla buna vermesin. Ne yapın? Birini bırakın, birini alın ki şuradaki sürgünü daha güzel, rahat bir şekilde uzamaya başlasın. Sulamasını nasıl yapabiliriz? Diğer sardunyalarımızı nasıl yapıyorsak aynı o şekilde sulamasını devam edin. Havalar biraz daha serinledi. Ben iki gün arayla suluyorum. Öncesinden işten geldikten sonra her gün suluyordum. Ama şimdi iki gün arayla suluyorum. Yani iki gün duruyorum. Üçüncü gün su veriyorum. Bakın şunlar da gördüğünüz gibi güneşin yaktıkları. Güneş gerçekten fazla şekilde bu yıl çok sıcak olduğu için çiçeklerimiz bile geriledi. İnsanlar dayanamadı ki çiçekler nasıl dayansın. Her ne kadar koruma altına alsam da sıcak her yerde, gölgede bile gerçekten çok sıcak oldu. Sizin oralarda havalar nasıl oldu? Yorumlarda yazarsanız konuşuruz. Evet dostlar, bu da aynı. Bakın ben bunu budadım. Bu budadığım sardunyam, bu benim pembe sardunyam. Bakın şuradan budadık, budadığım yerler duruyor. Şu sürgünü tazeydi. Eğer böyle altında taze sürgünü var ise arkadaşlar onu bırakın, taze sürgünü bırakın büyüsün. Bakın bunun şu dallarını kontrol edin. Dalları gayet sağlıklı bir şekilde, dallarının şöyle yemyeşil saydam bir rengi olması gerekiyor sağlıklı olduğunu anlamamız için. Bakın bunun dalı bir tık daha koyu yeşil.
Bunun dalı bir daha daha koyu yeşil. Bununki de yaşlanmış. İnsanlar nasıl doğuyor, büyüyor, yaşlanıyor. Çiçekler de aynı o şekil oluyor. Belli bir müddet sonra gücünü, enerjisini kaybediyor. Bu dalları daha da kalınlaşmaya başlıyor. Ortasında geçen su, yani birbirine devir daim yapan su, o su çekiliyor. Çekildikten sonra da yaşlanma meydana geliyor. Onun için ne yapacağız? Hemen sardunyalarımızı budayacağız. Budadığı kökü kalır. Kaldıktan sonra onlar altından taze sürgünlerini verir. Bakın şu benim budadığım kalan kök arkadaşlar. Şurada şöyle yaprakların arasından göstereyim. Bakın bu kalan kök, bu kalan kökünün kenarlarından böyle taze sürgünlerini kesinlikle veriyor. Bakın şu da yeni diktiğim dal. Bu da yeni diktiğim dal. Yani bundan kırdım, dibine koydum. Ben köksüz bir şekilde toprağa sapladım. O da çok güzel tuttu. Bu da beyaz ceylan gözü. Aynı şekilde bunu da budadım. Bunu da budadıktan sonra böyle toprağa diktikten sonra bakın arkadaşlar çok da güzel taze taze sürmeye başladı. Evet, köksüz bir şekilde toprağa sapladığınız zaman da tutuyor. Şimdi tam çiçekler, havalar dediğim gibi serinledi. Tam çiçeklerimizi, sardunyalarımızı budama dönemi ve de yeniden taze sürgünlerini ekme dönemi. Ki bu arada da ektikten sonra nasıl sulayacağız? Bir gün durup bir gün sulayacağız. Bir gün durup bir gün sulayacağız. Kendini suda hissedecek. Bu arada kürlerinde kesinlikle ve de kesinlikle ihmal etmiyoruz. Evet, şimdi sardunyalarımızın en çok sevdiği küre geçelim. Evet arkadaşlar, bakın şu an benim elimde nişasta var. Mısır veyahut da buğday nişastası hiç fark etmez. Bakın bunu şöyle bir litre dinlenmiş oda suyu sıcaklığındaki suyun ağzı açık bir şekilde bırakın ki, niye ağzı açık şekilde bırakın diyoruz. Kloru, kloru çıksın arkadaşlar ve de pH değeri düşer o zaman suyun. Ne oluyor? O da toprağımızın yüzeyinde böyle beyaz kireçlenme gibi oluyor. Onun olmasını engelliyor. Çünkü o kireç oranı uçuyor. Evet, suluğumun ağzını da kapattım. Bu arada diğer kanalımdan gelen yeni takipçilerim, abla neredeydin, kaç gündür e, video atmıyorsun, sen nerelerdesin diye yorumlarda yazıyorlar. Emine Hanım yazmış. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim kendisine. Beni diğer kanalımdan arayıp bulup da bu yeni kanalıma gelen, çiçeğe dair her şey kanalıma gelen bütün sevgili dostlarıma, herkese çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda e, buradan özellikle Caksevel'e de teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bütün takipçilerime, hepsini, hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Beni burada yalnız bırakmadığınız için ee, sevgili arkadaşlar.
İnşallah bu kanalımda da tekrar beraberiz. Rabbim bizi ayırmasın. İnşallah ölüm sağlıksa şey vermesin. Yani e, huzursuzluk vermesin. Rabbim sağlık sıhhat versin hepimize. Sevgili arkadaşlar, tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet sevgili dostlar, buradan bu e, sardunyaları yeni ektikten sonra iki gün sonra bu kürü kesinlikle size uygulamanızı tavsiye ediyorum. Sardunyaları diktiniz, normal suyunu verdiniz. Aradan bir gün geçti. İkinci gün bir litre suyun içine sadece bir çay kaşığı e, mısır veyahut da buğday nişastası, hiç fark etmez. Hangisi olursa olsun onu verin, gerçekten çok farkı oluyor. Benden size söylemesi, ben çiçeklerimde deniyorum. Ha bu arada da şunu söyleyeyim. Ben iki üç gün öncesi sardunyalarımın günübirlik videosunu çekip atmıştım. Yapraklarında böyle sararmalar olmuştu. Aspirin vermiştim. Hatta dedim ki siz denemeyin. Ben ilk önce deneyeyim. Ben memnun kalırsam sizlerle tekrar paylaşım yapacağım diye. İnşallah onların paylaşımını yapacağım. Gerçekten çok güzel işe yaradı. Yapraklarının sararması tamamen durdu ve de e, çiçek açma verimi bir tık daha yükseldi. Ee, gerçekten inşallah onun da videosunu çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ben denedim. Bakın ben ilk önce çiçeklerimde deniyorum. Eğer çiçeklerimde herhangi bir şekilde zarar ziyan olursa o videomu yayınlamıyorum. Önce çiçeklerimde deniyorum. Kimsenin vebaline girmek istemem. Kimsenin de günahına girmek istemem sevgili arkadaşlar. Ama çiçeklerinizin konumunu ilk etapta çok iyi ayarlayın. Çiçekler çünkü canlıdır. Kendi konumlarını kendileri belirliyor. Nerede kendilerini iyi hissediyorsa evinizin konumunu ben bilemem. Ben kendi evime göre hareket ediyorum. Siz de kendi evinize göre hareket edin. Çiçeklerinizin konumunu güzel bir şekilde ayarlayın. Bir yere koyun. Memnun kalıyorsa orada kalsın. Zaten memnun olduğu zaman böyle taze sürgünlerini çok güzel bir şekilde verir. Siz de ona göre çiçeğinizin diline göre hareket edin. Evet dostlar, benden bu, bugünlük bu kadar. Bir başka videomda buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Bol çiçekli günlerde, musmutlu günlerde hepiniz sevgiyle kalın. Hepiniz tek tek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.